Başladın mı?
Başlamadın mı?
Ben konuşurken söyledin ya, sesimiz birbirine girdi ya.
Ha, tamamdır. Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün mikrofon olmadan videoyu çekmeye çalışacağız. Telefondan alıyorum sesi, onun için telefon önümde açık. Bugün tercih dönemi de yaklaşmışken tercih dönemiyle alakalı detaylı bir video çekmek istedim. E, resmi olmayan sonuçlara göre de ilk defa e, mezun olarak karşınızdayım arkadaşlar bugün. İletişim Fakültesi'nin iş imkanlarıyla alakalı konuşacağız. İletişim Fakültesi'nin detaylı e, özelliklerini söyleyeceğim size. Tercih döneminde nasıl e, tercih yapmalıyız, bunlardan bahsedeceğim. Genellikle videolarıma gelen soruları bu videoda detaylı bir şekilde yanıtlamaya çalışacağım. Nasıl tercih yapmalıyız? Bu çok fazla e, gelen sorulardan birisi. Ter, hani sınava çalışıyorlar, çok yüksek puan alıyor arkadaşlar. Ama doğru tercih yapamadıkları için belki açığa, açıkta kalıyorlar. Belki de istemedikleri bölümü e, okumak zorunda kalıyorlar. Onun için diyelim ki elli bin sıralamadasınız arkadaşlar. İlk üç sıraya e, gelme ihtimali çok zor olan bölümleri yazın. Örnek veriyorum, yirmi bindeki olan bölümü, otuz bindeki olan bölümü, kırk bindeki olan bölümü yazın. Sonrasındaki üç sıraya ise e, kendi sıralamanıza en yakın olan bölümleri yazabilirsiniz. İşte yine otuz bin ila altmış bin arasında, altmış bin sıralama arasındaki bölümleri yazabilirsiniz. Ki hem doğru tercih yapmış olursunuz hem de açıkta kalma ihtimaliniz e, bir o kadar da azalır. En sonunda da tabii ki e, yine çok fazla hani bunlar da gelsin artık dediğiniz bölümleri yazabilirsiniz ama o bölümleri de lütfen istiyorsanız, okumayı düşünüyorsanız yazmanızı tavsiye ederim. Yoksa dört seneniz boşa gitmesin. Çünkü ben çok biliyorum, ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta ben bu bölümde ne yapıyorum, ben bu şehirde ne yapıyorum deyip tekrar üniversite sınavına hazırlanan arkadaşları çok biliyorum. Başınıza böyle bir şey gelmesi çok e, tatsız olur. E, diyelim ve sonraki sorulara geçelim. Evet, biliyorsunuz ki İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü öğrencisiydim. Yeni mezun oldum. Bu biraz evet şu an tadımı kaçırdı. İş imkanlarından bahsetmek isterim biraz. Arkadaşlar bu, e, bu arada üniversite videolarını, üniversite ile alakalı çektiğim videoları oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Üniversite videoları diye oynatma listesi oluşturdum. Oradan rahatlıkla bütün fakültelerin bilgilerine, e, kampüs turuna, işte fakülte tanıtımlarına çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Onu da şuraya bir yere koyarım. E, İletişim Fakültesi'nin de iş imkanları size bağlı bir durum. Çünkü her bölümün kendi atölyesi var. Diyelim ki radyo televizyon okuyorsunuz. Okul televizyonu, okul gazetesi, e, halkla ilişkiler okuyorsunuz, halkla ilişkiler atölyesi, reklamcılık atölyesi, e, başka ne var? Radyo atölyesi var. Başka, başka, hayır, evet.
Yeni medya diye bir atölyemiz var.
Yeni medya atölyesi var. Mesela yeni medya bölümü olduğu için onun da atölyesini kurdular. Her bölümün kendine has atölyesi var. O atölyede iş hayatına girmeden E, kendi akranlarınızla, kendi sınıf arkadaşlarınızla aslında iş hayatında çalışıyormuş gibi e, gününüzü geçirebiliyorsunuz, işi öğrenebiliyorsunuz. Bu çok kıymetli bir durum ve bu size de e, network sağlıyor, tanıdık sağlıyor. E, bunlar çok önemli. İletişim Fakültesinden mezun olup açıkta kalmak istemiyorsanız dört sene boyunca çalışacaksınız. Çaba sarf edeceksiniz. Ne kadar çaba, çaba o kadar verim gibi bir denklem var İletişim Fakültesinden. Diğer fakültelerde de illaki vardır. Ama bizim medya sektöründe çalışmayana köfte yok arkadaşlar. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Ee, yine çok sorulardan birisi işte peltekliğim var, bu gazetecilik okumama engel mi? Anksiyetem var, bu radyo televizyon okumama engel mi? Özgüven problemim var, topluluk önünde konuşma cesaretim yok. Bunlar iletişim fakültesi okumama engel mi diye sorular alıyorum. Değil, engel değil. Tabii ki de bu hiçbirimizde olmasını istemediğimiz özellikler ama yenemeyeceğiniz şeyler değil arkadaşlar bunlar. Ücretsiz şekilde eğitim veren kurslar var. Gençlik merkezlerinden eğitim aldım ben de. Diksiyon eğitimi aldım, spikerlik sunuculuk eğitimi aldım. Eğitmenlik eğitimi bile aldım gençlik merkezinden. Siz de bu eğitimlere ücretsiz şekilde ulaşabilirsiniz. Tabii ki pratik yapmanız da gerekli. Arkadaşlarınızla birlikte yapabilirsiniz bu pratikleri. Hiçbir şey yapamazsanız kendi telefonunuzu şu an beni nerede izliyorsanız bilmiyorum. Şu an aile evindeyseniz kendi telefonunuzu arka kameradaki videoyu açıp bir şeyler anlatabilirsiniz. Kendinizi ifade edebilirsiniz. Her gün beş dakika, on dakika bunu yaparsanız zaten belli bir noktaya ulaşırsınız ki zaten sonrasında da eğitimleri aldıktan sonra daha üst bir noktada olursunuz diye düşünüyorum. Yani hiç kendinizi bu şekilde aksettirmeyin insanlara ya da kendinize. Önce kendinize inanın, ondan sonra sahaya sürülün. Dediğim gibi bu durumlar kes- kesinlikle engel değil. Eğer, eğer bu bölümleri çok istiyorsanız, eğer gazeteciliği, radyo, televizyonu çok istiyorsanız kesinlikle bu bölümleri yazmanızı tavsiye ederim. Çok gelen sorulardan da bir tanesi iletişim fakültesi okumadan gazetecilik yapabilir miyim? Muhabirlik yapabilir miyim? Radyo, televizyon okuyabilir miyim? Ee, soruları oluyor. Arkadaşlar şöyle, zaten şu an medya sektörünün en önemli problemlerinden birisi sektörde hiç kimsenin mektepli olmaması ya da çoğu kişinin mektepli olmaması. Eğitimsiz de demiyorum ama belli bir yerde adam mesela gazetede zamanında çok çaycılık yapmış. Sonra oradan ortam yapa yapa gazetenin sahibi olmuş biraz da para yapıp. Bunu da düşünerek gelin. Üniversite evet size çevre sağlar ee, ya da şu anki jargonla söyleyeyim network sağlar. Ama sizi bir yere getirecek olan yine sizin azminiz ve çabanız. Bunu da belirtmek isterim. dört sene bunun için çok uzun bir süre. Ee, benim tavsiyem birinci sınıfın ikinci döneminde ya da ikinci sınıfın başında sektörle alakalı bir şeyler yapmış olun. Eğer iletişim fakültesini istiyorsanız zaten kendinize bir YouTube kanalı açın. Yani izlenme derdiniz de olmasın. Oraya kendinizi ifade edecek şeyler yükleyin. Ee, benim ilk videoma bakabilirsiniz. Ne kadar rezil. Yani ben, ben izlerken utanıyorum. Ee, olabilir arkadaşlar, yani zaman ilerledikçe kendimizi geliştireceğiz. Belki bundan iki sene sonra, üç sene sonra bu videoyu izlerken de yine Yüzümü kapatıp aman Allah'ım neler anlatıyorum ben diyeceğim. Bunları yaşayacağız. Hepimiz biliyoruz. Fakültenin staj olanaklarından biraz bahsetmek isterim. Belki de iletişim fakültesinin en büyük problemi zorunlu staj olmaması arkadaşlar. Atölyelerde evet staj yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Staj yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii ki özellikle üçüncü sınıfı dördüncü sınıfa bağlayan yaz döneminde e, staj yapmış olmanız size büyük kazanım sağlıyor. Özellikle mezun olduktan sonra ben şu kurumda staj yaptım diyebilmek var. Bir de ben hiç staj yapmadım diyebilmek var. İş görüşmelerinde daha sağlam durabiliyorsunuz. Bunun için ya şunu söyleyeyim, zorunlu staj yok bizim iletişim fakültesinde. Gönüllü staj yapıyorsunuz. Ya da fakülteyle kurumun anlaşması olması gerekiyor. Bu da çok güzel bir durum. Yani yine paranızı alıyorsunuz. yirmi sekiz gün bir staj yapıyorsunuz. Ama benim yine tavsiyemdir. Gidin bir yerlerde gönüllü olarak staj yapın. Mesleği öğrenin. Ee, iş hayatını öğrenin. Çevre edinirsiniz. Hiçbir şey olma, olmasa bile çevre edinirsiniz. Bir işin nasıl yapılmaması gerektiğini öğrenirsiniz belki de. Bu konuda yine e, size tavsiyemdir. Çabalayın, çalışın. İnsanları da darlayın beni burada. Gönüllü olarak bile çalıştırabilirsiniz. İnsanları darlayın. Tabii ne kadar tavsiye etmesem de illaki bir karşılığı olmalı çalışmamızın. Örnek veriyorum, bir asgari ücretin üçte birini vermeliler staj döneminde kesinlikle. Ama e, gerçeklerde bunlar arkadaşlar çok para da vermiyorlar, onu söyleyeyim. İngilizce şart mı? İngilizce yani öğrenmeniz lazım. Öğrenmeniz lazım. Çünkü ben de yeterli değilim bu konuda, başlangıç seviyesinde benim İngilizce seviyemde. Hepimizin bilmesi gerekiyor. Eğer üst kurumlarda çalışmak istiyorsak, yurt dışında çalışmak istiyorsak mutlaka bir dil veya iki veya üç dil bilmemiz gerekiyor. Eğer üniversiteye başlamadan dil eğitimi alırsanız bu sizin için kat ve kat daha iyi bir şey. Ama üniversite döneminde de alabilirsiniz bu eğitimleri. Ekipman e, şart mı diye çok sorular alıyorum. İletişim Fakültesinde okuyabilmek için fotoğraf makinesi, kamera, bunlar şart değil arkadaşlar. Bunları zaten okul atölyeleri size temin edebiliyor. Ha şunu söyleyeyim. Kendi işleriniz için bunları kullanamıyorsunuz, özel işleriniz için. Eğer okul televizyonda çalışıyorsanız zaten okul televizyonunun yeterli ekipmanları var. Okul gazetesinin yine yeterli ekipmanları var. Bunları her halükarda temin edebiliyorsunuz. Hiç sıkıntıya girmenize gerek yok. Ee, en çok aldığım sorulardan birisi de gazetecilikle radyo televizyon arasındaki fark. Ee, önceden bundan beş sene önce, on sene önce yazılı basınla görsel basın arasında çok e, büyük farklar vardı, bölümdeki olan farkları da göz önünde bulundurursak. Yani gazetecilik okuyunca gerçekten gazetelerde, radyo televizyon okuyunca da dizi film setlerinde ya da televizyon muhabirliği olarak çalışabiliyordunuz. Ancak şu an günümüzdeki bütün her şey dijital medyaya kanalize olduğu için gazetecilik okusanız da, radyo televizyon okusanız da e, televizyon muhabiri olabilirsiniz. R T S okusanız da yine gazete muhabiri olabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Sadece aralarında sıralama farkı var. Ra- radyo televizyonun Sıralaması daha düşük. Ama gazetecilik daha kolay bir bölüm. Bunu da söylemek isterim. Hani, e, dersleri daha kolay, sınavları daha kolay bir bölüm. Onu da belirtmek isterim. Belki, e, işinize yarayacak bir bilgi olur. Yani çok fark etmiyor çünkü çoğu dersler ortak gazetecilik ve radyo televizyonda. Ama halkla ilişkiler ve reklamcılık yeni medya, onun ders içeriklerini çok bilmiyorum. Onlara bir bakmak lazım. Ee, şimdi anlatacaklarım bu kadar. Tabii tercih dönemi yaklaştığı için bu videoyu çekmek istedim. Zaten dediğim gibi üniversite videoları ile alakalı bir oynatma listesi var kanalda. Oradan, e, çok size fayda sağlayacak videolara ulaşabilirsiniz diyelim ve videoyu noktalayalım arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Umarım çok güzel bölümler, gönlünüze göre üniversiteler sizinle olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.